Gezginhane Çift Sıfır kanalından herkese merhabalar. Bugün Jeep Renegade aracımıza paçalık, diğer adıyla çamurluk adı verilen ürünü monte edeceğiz. Bunun montaj amacımız özellikle çamurlu ve yağmurlu günlerde karavanla seyahat ederken karavanın ön yüzüne çok fazla çamur, su ve pislik geliyor. Paçalıkları montajladığımız zaman hem aracımız temiz kalacak hem karavanımız temiz kalacak. Aynı şekilde aracımızda da yağmurlu ve çamurlu günlerde seyahat ederken araç, araca da çok fazla pislik ve tozluk geliyordu. Montajımızı tamamladıktan sonra bu kirliliğin önüne geçmiş olacak. Şimdi internet üzerinden universal tip paçalık aldık. Hep beraber açalım ve montajınıza geçelim. Şimdi ürünümüzü açıyoruz. Bunu internet üzerinden satın aldık. Sizler de universal tip paçalık, tozluk diye yazarsanız internet üzerinden alabilirsiniz. Her aracı uyumlu. Şimdi ürünü açtık. Bakalım içinden başka bir şey var mı? Yok. İki öne, iki arka arkaya olmak üzere dört adet tozluk geldi. Şöyle gösterelim. Bu ürünün montajı için öncelikle bir tornavida ya da şarjlı gerekiyor ve saç cıvatası gerekiyor. Saç cıvatası ve şarjlınız olduktan sonra ürünü kolayca monte edebilirsiniz. Montaja geçelim. Şimdi ürünü nasıl takacağımızı gösteriyorum. Şu yön arkaya gelecek. Montajını tamamladığımız zaman şöyle bir görüntü alacak. Şimdi şarjımızı çıkaralım. Cıvatalarımızı da çıkaralım. Buna dediğim gibi saç cıvatası ya da ürün içinden çıkmıyor. Ya saç cıvatası, yani aracınızın şurasına bakın, plastikse şu cıvatadan, büyük başlı bir cıvata, metal aksam varsa ise saç cıvatası. Çünkü e, metali bu saç cıvatası deliyor. Diğeriyle takamazsınız.
İlla şarj olmasına gerek yok. Bir tornavida yardımıyla kolayca sıkabilirsiniz. Direksiyonu tam çevirdik. Yine aynı şekilde şurası arkaya gelecek şekilde montajını yapacağız. Şu an düz. Şimdi iç, içeriden zaten vida atacağımız için gözükmeyecek. Şimdi ön tarafa da üç tane vida attık. bir, iki, üç. Bunlar yine dışarıdan gözükmeyecek. O yüzden biraz sıkıyorum. Tamamdır. Şimdi diğer taraflara geçelim. Tekrar gösteriyorum ön taraf için. Şimdi şurayı açıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Şu, şu köşe aracın köşesine gelecek şekilde takıyoruz. Hepsi bu kadar. Gayet sağlam. Arkayı da gösterelim. Şimdi yine taktık. Bir tane arkadan atıyoruz. Bir tane de alttan gözükmeyecek şekilde. Arka taraf şurası. Alt tarafı da şimdi atacağız. Paçalık montajının son hali böyle. Diğer tarafı göstereyim. Ön tarafta böyle. Ön taraf için içeriden atıyoruz. Arka taraf için ise hem içeriden hem de alttan atıyoruz. Şuradan zaten dışarıdan gözükmüyor. Final hali de böyle oluyor.
İşte buradaki çamurları vesaireleri engelleyecek. Çamura girmiştim. Aracın hali böyle oldu. Aynı zamanda karavana da toz gelmesini engelleyecek. Karavanlarda ve araçlardaki çamurun, pisli suyun araca ve karavana gelmesini engellemek için paçalık, tozluk araca montajını gösterdim. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Eğer sorularınız olursa yorum kısmında belirtin. Cevaplamaya çalışalım. Herkese bol şans.